Ya.
Görüşeceğiz.
We can land here.
Palyaço kalkan mı açıyor?
Diyor.
Oha.
Çok geç kaldı.
Oha.
Bas. Oha.
Helikopter bomboş.
Oh ölen ölene. <laughs> Abi yapma yapma yapma. Daha çok gencim, daha çok gencim. Dur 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 dur. Atla atla atla. Erkan'a bak. İki kişi aldı. Üç kişi aldı orada. Pompalıyla. Vallahi Erkan var ya Erkan. Üç kişiyi vurdu ha.
Shotgun benim işim.
Ananı satayım.
I've been hit.
Vur şunu vur şunu vur vur vur. Girecek ibine beni ya.
Enemy down.
Üsteyim üsteyim. Ölüyorum ölüyorum.
Enemy is near.
Abi can yok ya bende.
Using adrenaline shot now.
Üsteyim ölüyorum.
Beyler can olan var mı?
Abi.
Ne olur biriniz can atın. Hadi abi. Her şey olur.
Using first aid kit now.
Oh.
Oğlum shotgun benim işim ya.
The revived flight will arrive.
Cana bak 10.
Şunu oğlum. Yapıyor bu işi.
Erkan ne yaptın ya Erkan?
Shotgun çok zevkli ya.
Shotgun şov yaptın ya.
Ya ödümü kopardım be kanka.
Chip terminal is almost ready.
Bir seviye yelekle takılıyorum ya resmen.
Da var ya ben kendi shotgun'ımı çıkarmıyorum. Özel oda harici. Shotgun var ya.
The safe zone is collapsing.
İhtiyacımı canım.
O silahla hiç kimse yok ya.
Bir saat 40 yaptım ya. Bir saat.
Kaç kişi kaldı amına koyayım? 71.
Oo. Allah. Nereden geldin sen ya?
Engaging the enemy.
Feyyaz vur şunu Feyyaz.
Dur dur.
Feyyaz.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help
Neredesin?
Sen atlamış. Vur şunu.
them return to the battle.
Beni tutuyor.
Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Biri bana vurdu.
Adam tak tak da vurdu beni ya.
Ya abi kim
Feyyaz.
Your teammate has been killed.
sürüyor bu helikopteri ya?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ya of.
Değil ya.
Adam vurdu aldı ya. Anasını s**eyim böyle işte.
Ya ulan kulaklık takıyordum.
Feyyaz yukarıdakini vurdun mu?
Hayır abi aşağı atladı kaçtı o muhtemelen ya.
Ya şeyinde
Ananın amına sokayım senin ya.
Ya fark etmedim onu.
düştü abi.
Kulaklık takıyordum ben o arada ya.
Ya ben makine var ya makine.
Orospunun evladı.
Dur bakayım adam burada dur. Ses yapma.
Olaya bak ya.
Tamam.
Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully.
Amına sikeyim. Oraya atladı abi.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Adam oraya atladı soluna. Evin oraya.
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ananı sikeyim.
Heh. Ferdi abinin vurdu adam.
Amına kodumun oğlu.
Beni arkaladı ya. Oo çok karışık bura. Botlar da var.
Şimdi siktimin oğlu ya. Abi 2 dakika dedik gidip elimizi yıkayalım.
Kamyonun arkası.
Dog tags have been scanned successfully.
Vurdu indirdi ya.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Erdi abi benim shotgun al ya.
Çok güzel aldım be.
Abi tek atan var yani.
Using first aid kit now. We can't stay on this chopper.
Your teammate is on the revived flight.
Gel abi gel. Drop'u alalım.
İyi ikimiz
Arda abi alayım seni.
Feyyaz şey ya siz de buraya doğru gelin kankam.
Ha, yani %23 gelmeye çalışacağım.
Tamamdır. Eyvallah.
Nereye geliyorum? Platforma mı? Ha şeye mi?
drop'a.
Yo yo drop'a ya. Drop'un oraya biraz tartışacak galiba.
Atlayın ben geliyorum. Arda abi gördüğün gibi atla. İki önemli değil de ikincisi önemli.
Yağmura bak ya.
İlkini tutarım ben.
Yağmura bak yağmura.
Bak.
Hey, Erkan şey var mı sende? Adrenalin. Yelek alamadım ya. Erkan hızlı davranıyor.
Mermisi olan var mı?
Airdrop has been delivered.
Bana da bir adrenalin atın be.
Bende yok. Erkan'dan aldım.
Son bir tane, onu da ben kendime bak.
Using adrenaline shot now.
Bir tane vermiyorum oğlum.
Erdi abi sende mermi var mı?
BC bende var.
Erdi abi.
Ha, birine de Erdi abiye ver. İki tane attım ben.
Görmüyorum şu an yerde adrenalin.
Yo, yo, sana bir tane verdim.
Erdi abi sende
Bir tane kendime. Bir tane, iki tane de İstanbullu'ya attım. Paylaştım bir yerde abi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
şey Feyyaz. Feyyaz. Sana bir tane adrenalin verebilirim.
Evet abi. Abi işte istiyorum ama.
Erkan bana iki tane atmıştı. Neredesin?
Geldim.
Geldim.
Aynen, onu bilmiyorum. Beyaz.
Attı ya drop'u. Drop'a gidebiliriz şuradaki helikopterle hemen.
Olur. Çok güzel olur.
Hava aracı attım buraya. Hava aracı. Oo, uzaktaymış ya.
Gidemeyiz hava aracıyla uzakta. Şurada hemen gelin, hemen şununla gidelim. Tamam.
Şu abi ben Estate'ye gidiyorum. Abi Estate'ye gidiyorum. Oradan helikopter var mı?
Set burası mıydı? Ha, şurada. Var mı?
Helikopter göremedim. Yok.
Alayım mı seni de?
Göremedim. Alacağız.
Gel hadi gel.
Helikopter var mı diye baktım da yok.
Vallahi bot sıksa öleceğiz hepimiz ya.
Vallahi öyle ya. Pisi pisine gideceğiz yani. Yüzde kaç canı var ki şu an? %10 mu?
Neredeydi drop? Ben unuttum drop'u. İşaretlediniz mi?
Vallahi takın orada bir yerdeydi.
Atlıyorum ben. Ben daha fazla sürmeyeceğim onu.
Airdrop is coming. Skill chip ready for upgrade.
Oo. Atladılar abi. Nereye atladıklarına bakıyorum.
Enemy spotted.
Aynen abi gördüm. Kırmızı şeyin orada. Oha neyle vurdun lan?
Geliyor.
Your teammate has been killed. Get your dog tags and help them return to the battle.
Oh.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Neyse kırmızı tankın önünde abi.
Arda abi giriyor mu? Ben soldan girdim.
Cam basıyor. Kırmızı tankın orada.
Geliyor.
Sizi bekliyor.
AK-47'si var. Geldi. Arkala şunu ya.
Tekmiş o. Direkt öldü.
Using adrenaline shot now.
Ya birinden çok fazla reklam sesi geliyor sanki.
Aynen ya.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Using adrenaline shot now.
Chip terminal is almost ready.
Ay ulan daha şimdi bıraktım helikopter geldi ya. Hadi abi sıksana şunu.
Your teammate is on the revive flight. The safe zone is collapsing.
Oo, uçağı çok uzağa verdi ya.
Hala kodumun oğlu.
<laughs>
Uçağı çok uzağa verdi bana ya.
Aa hakikaten ha.
Ona dans et Erdi abi. Ona direkt öldürme.
Bana dans et.
Sürünsün. Sürün lan.
Şeyimiz var mı?
Arkadaşlar tepeden çıkıyor.
Enemy down.
Bana kill gelmedi hala.
Adamlar yaşıyor ya.
Enemy eliminated.
Ha, yeni geldi.
Hadi ya. Burada da takım varmış. Drop'a atladım. <clears throat>
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kolsuzluğum üstümde ya.
Biraz patlattın mı lan sen?
Birini alabilirim. Aa. Daha bir kesin bana iş bırak.
Engaging the enemy. Reloading.
Adam ya. Erdi abi sağ ol.
Nokta adam dolu.
Erkan biz gidelim ölelim, Erdi abi de bizi kurtarsın. Plan bu.
Olur. Bana fark etmez bebeğim.
Hala ses yok yalnız ya. Aha.
Artistik yapma lan.
Derin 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 derin.
Abi burada bot bile yoktur ya.
Aa, burada oyuncular. Burada hava aracı kullandılar. Şeye doğru geliyorlar. Size doğru geliyorlar.
Bot böyle yoktur muydu?
Kat bastı amına koyayım.
Ha?
Airdrop is coming.
Ne oldu canım?
Allah'tan bot yok dedik amına koyayım.
Ha, 8 kişi var ama.
Nereye gitti la bu? Havadaki.
Enemy vehicle is nearly done for. Engaging the enemy.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Çirkin o. Yok çirkin değil ya.
Enemy down. Enemy eliminated.
Gel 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 gel. Benden kaçabilirsin ama ecelinden asla.
Oo. Beyaz adamı havada vurdu.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Using adrenaline shot now.
Aha.
Chip terminal is almost ready.
Bana bir adrenalin Allah rızası için ya.
Gel gel gel.
<laughs> Allah rızası için.
Attım buraya. Nerede abi ya?
Havada biri var. Havada.
The safe zone is collapsing.
Havada biri var ha. Ferdi abi bana geliyor. Yok bana gelmiyor. Oo çok yedi benden. Adam burada. Öldü lan. Garibim ya. Olduğu gibi yere düştü hemen.
Abi 200 tane adam öldürdüm, bir tane adrenalin çıkmadı ya. Neyse çıktı şimdi.
Aynen aynen.
Bende de 7 kill var amına koyayım. Ne ara aldım lan bu kill'i?
Aha. Kaç tane kill var?
The revived flight will arrive.
7.
Adrenaline here.
Vay kardeşim ne yaptın ya öyle?
Enemy is near.
Lan nereye bıraktım ben bunu?
Adrenaline here.
Ben adrenalin var bende 6 tane buldum bir tane kutu. İsteyene
Oğlum bende 3 tane var, yere atıyorum almıyorsunuz. Demin dedim ki Feyyaz dedim buraya adam değil bot bile gelmez.
<laughs> 10 tane adam vardı.
Amına koyayım durur durmaz 8 kişi vardı önümüzde.
Biz biliyoruz oğlum nerelere gideceğimizi.
Git amına.
Whew, feels good to fly.
Allah'tan cover'ımız iyiydi.
Şuraya bak ya. Bir tane adam vurmuşum. Yuh ya.
Abi ne yaptın bir tane? Nasıl vurdun onu?
Ölmekten adam vuramıyoruz ki.
Erdi abi bırakmıyor ki anasını satayım.
Beyaz adamların işlerinde olsaydık var ya.
Erdi abi bütün adamları alıyor.
Benim kilimi de çaldı ya.
Kim?
Nerede abi?
Ya Erdi abi affetmiyor ya. Adamı gördüm.
Allah Erdi abi adam da buluyor.
Erkan o drop'u almayacaktım biliyor musun?
Down to the last 5 teams.
Ben burada boşuna mı bekliyorum?
Kanka silah alayım dedim ya.
Drop'u almayacaktım. Tertemiz geleceklerdi şimdi buraya.
Gelmez la daha buraya gelen. Zor. Gördüm yanına geliyor.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Üü, gitti o kill de gitti anasını.
Oh be. Bir tane oyuncu vurduk ya.
Abi spreyi biz atıyoruz, kili millet alıyor. Vallahi haksızlık ya.
Abi kill. Kill yok kill kill Erkan. <laughs> İnan kill yok.
Geçen ben öyle dedim.
Şuna bak.
8 kişi vurdum, 1000 hasar geldi amına koyayım. Hepsi de oyuncu.
Chip terminal is almost ready. Whew, feels good to fly. The safe zone is collapsing.
The six zone is collapsing.
Bu yapay zeka nerede? Savaş halinde galiba.
Yok be, sıkıyorum bot gelsin diye.
Bu botçuklar nerede ya?
Only 2 teams left, getting close to victory.
Ya bunlar birbirini vuruyor, ses gelmiyor.
Ayda.
Nasıl bir şey anlamıyorum.
Bot işte herhalde ikisi de.
Oyunun şeyi o oyun abi.
Suyun altında boğulacağım ama yok. Gözükmüyor haritada.
Birazdan kendini öldürür çıkar.
We have a winner.
Bak ya. Al inanılmaz bir şey.